Arkadaşlar ben Batuhan sizlerle arkadaşlar. Bugün Cubcraft'ta Skywars oynayacağız arkadaşlar.
Kloni, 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 kloni.
Evet. Skywars. Ee, Cubcraft'ta bayağı Skywars gelmedi. Bunun nedeni...
Arkadaşlar ya ben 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 bir şey demiyorum, tamam.
Aynen gelmedi. Bunun nedeni arkadaşlar ben banlanmıştım yine bu.
Sen desen ne olur ki?
Bu arada şuradaki yeni şeyine aldırış etmeyin. Çünkü normal hesabım şey oldu. Oturum açılmadı. O yüzden ben de bu hesapta girdim. Yani bu hesaptan yani Toolbox'tan girdim.
Yeah. Gel bakayım şöyle, gel gel.
Toolbox'ta tek atılıyor arkadaşlar bu arada.
Gel sen.
Ee, işte göstereyim artık ekmek falan açık değil arkadaşlar.
Bir yapamıyorum orada bir saniye.
Zaten şimdi belli olurdu yani arkadaşlar.
Şeyleri böyle zıplamalı mı bu oyunda? Evet, zıplamalı.
Yani ben zaten hile açacaksam şimdi otomatik chest açmayı açarım öyle arkadaşlar.
Öldürmen gerekiyor.
Ki yani uğraşmayayım değil mi?
Evet, kırıyorum. Kırıyorum, kırıyorum, kırıyorum.
Yalana bak.
Kırıyorum.
Bak ya bak ya bak gel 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 gel.
Ya İlker!
Bak ya. Neyse arkadaşlar ben şu parlaklığı azıcık
Ve bu arada arkadaşlar bu videoya like atmayı kesinlikle unutmayın.
böyle daha iyi arkadaşlar. YouTube'dan bana nasıl mobil videolar düzgün çok güzel çekilir diye anlattı. Ben de tabii onu yani okudum ama anlamadım.
Merhaba. Selam.
Yani böyle bir şeyler falan diyordu yani.
Hayır.
Ee, ne diyordu, bir şeyler diyordu ama hatırlamıyorum artık.
Aa, bir dakika, şu an ne oluyor? Şu an havada... Şu an ne acaba?
Çünkü arkadaşlar da yani iki dakika oldu. Ne?
Ne oldu şu an?
Evet arkadaşlar ben çabuk konuşuyorum. Bunu söylemiş miydim? Galiba söylememiştim. Çok çabuk unutuyorum biliyor musunuz? Ben o dikkatsizlikten dolayı diyor annem diyor bana zehir gibi çalışıyor kafan nasıl unutacağım falan diyor. Ben de ona tabii ki hak veriyorum. Neden? Çünkü zehir gibi çalışıyor kafam diyor.
Arkadaşlar yani görüyorsunuz şu an öldürün için kendimi fazla bir kişiyi
Ama cidden güzel çalışıyor kafam. Öyle değil mi? Yani iyi sınavlarım. Artık dördüncü sınıfım yani. Artık diyemeyecekler sen üçüncü sınıfsın o yüzden çok iyi maki artık takdir var arkadaşlar. Eskiden diyordu sen üçüncü sınıfsın o zaman o yüzden çok basit şeylerin olacak diye. Artık deyin de göreyim adam.
Demiyorum. Zaten lafı olmasa öldüremezdim. Lafının farkındasın sen de yani. Ben şey
Yani artık artık diyeme ihtimalleri bence çok düşük yani arkadaşlar.
Bunlar genelleme mi yapıyorsun şimdi? Arkadaşlar kızlar niye bu kadar çok fazla konuşuyor ve bu kadar fazla her şeyi beğenmiyorlar?
Evet arkadaşlar çok kötü oynadım. Çünkü konuşuyorum arkadaşlar.
Ben kız takipçilerime demiyorum ama. Neyse arkadaşlar bu videonun sonuna geldik.
Çünkü konuşuyorum arkadaşlar. Konuşmasam çok çekinirim sanki.
Hoşçakalın, kendinize çok iyi bakın.
Yani kasıyor arkadaşlar birazcık o yüzden. Yani çok fazla inşallah gelmez videoya kasma da bok gibi video olmaz. Ben bayağı video atmıyorum. Neden? Çünkü yani şey kayıt programı arıyorum.
Kadın düşmanlığı yok bence.
Yani bok gibi sesim geliyor.
Şu an kadın düşmanlığı yapıyor.
Onu düzeltmeye çalışıyorum. Yani bazen de sıkıntılar oluyor.
Neyse kendinize çok iyi bakın.
Sallayınca durdurmak yerine kaydı bitiriyor. Onu da e, durdurmak için yapıyorum ama yine de video ben de hevesim kaçıyor yani. E, video atmaya hevesim. O yüzden o yüzden video gelmedi arkadaşlar. Bunu da anlayın. Kilo ayıramıyorum. Neyse. Yani bunu da anlayın arkadaşlar. Ee, yani bu yüzden kocam.
Nasıl ya? Abi ben o zaman bu çocukları seveyim.
Yani YouTube'dan dediğim gibi mobil videolar nasıl güzel çekilir dedi. Yani onu okudum. Gerçekten de okudum. Ee, ama yani çok fazla anlamadım. Hatta hiç anlamadım. Ee, ne diyor? Ee, kamerayı açtığınız zaman kamera merceğine bakın. O yüzden e, yan bakacağınız yerine tam telefona bakıyorum gibi oluyor diyor. Ben böyle mi oynayacağım yani? Yani ben gördüğünüz üzere görmediniz. Yani ben yaptım arkadaşlar. Görmediyseniz bana ne? Ee, yani O yüzden arkadaşlar ee, bir tane daha video gelecek bu arada arkadaşlar. Ee, Cubcraft güncelleme diye belki yarın falan da gelebilir yani. Bu video tabii ki yaparsam ya şeyden de dolayı da oluyor arkadaşlar yani. Videoyu atmaya üşeniyorum. Neden abi? Dediğim gibi eski videolarda da çok dedim ben. Ha çünkü bir iki saat yani o kadar da değil de bayağı uzun sürüyor. Onun üzerinde elmas bir şey yok. Trollüyor. Benim skinim de çok garip zaten ama o değil değil mi? Skinim. Neden?
Bakayım kendim.
Evet arkadaşlar. Aa, lan,
Çok komik oldu.
arkadaşlar gördüğünüz üzere yani ben kötü oynadığımdan oynadım. Ben çok kötü oynuyorum. Zaten bilenler bilir beni yani.
Şey efsanesi var bir ara.
Ben mobile geçtiğim zamanları hatırlar. hatırlar. Ben bir Minecraft'taki Survivor'da bile zombi bir şey bile öldürememiş birisiyim yani. Benim kötü oynamam tabii ki de yani ablamla falan bile kötü oynamıyorum ama yani, yani şey ya biraz kötü oynuyor gibiyim. Bu arada adamlara gelmeye çalışmış, Allah tabii kocaman ona getirtmemiş diyeceğim. Yani arkadaşlar bu bir tane eleştirme şeyi yani. Eleştirdim şu anda kendimi ve videolarımı nasıl çektiğimi söyledim. Neler acı çektiğimi söyledim. Bu arada siz acı çekmiş olabilirsiniz ki o kadar da kötü bu video.
Vallahi nereden baksan güzel
Ee, çok enerjikli değilim çünkü bu bir şey videosu arkadaşlar. Yani bu eleştirme videosu. Eleştirme videolarını siz gördünüz mü hiç? Böyle çok <laughs> eğlenceli duran. Ben hiç görmedim açıkçası. Yani o yüzden ee, böyle işte diyordu. Yankı yapmayacak bir yerde yapın diye. Diye. Ama ben tabii ki yankı değil tabii. Ben kimin evinde yani yankı olur ki yani doluysa. Yani o yüzden işte arkadaşlar. Ondan dolayı uçmadı lan. Neden uçmadı kardeşim? Öldüremeyeceğim. Çok öldürüyormuş gibi dalaştım adamı. Zaten adam çok pro çıktı Rıza baba. Bir kere de kontroller kapalı. Yani açık deneyelim arkadaşlar yani. Ee, işte öyle böyle diyorlardı. Ee, işte ben tabii onları zaten bir ikisini yaptım. Normal
Abi sen deli bir şey öldürdün.
normal şey yapın dedi. Yani normal mikrofonunuzla yapın dedi. Hani temiz ses dedi de. Benim sesim hiç temiz değil arkadaşlar. Çok bulanık çıkıyor. Görmüşsünüzdür zaten şeylerden de. Hani benim sesimde sıkıntı var diyor babam bile ama bence benim sesimden değil abi. Yani <clears throat> yani benim normalde sesim yani iyi çıkıyor, ince çıkıyor. Ha, ha, YouTuber'lar böyle Enes videolarını izliyor. Ses bayağı kalın çıkıyor ama onlar diyorlar ince ses, bayağı inceymiş ya falan diyorlar arkadaşlar. Mesela ben size bir tane örnek YouTuber vereyim. Enes Batur değil tabii ki. Ee, Poyraz Zelos e, iki bin on birde bir tane Minecraft videosu çekmiş. Onda sesi çok kalın çıkıyordu. Ama yine de nasıl oluyorsa ince diyor. Yani ben öyle sesleri sevmiyorum arkadaşlar. Zaten kaç kaç videomda da dedim benim sesim bok gibi çıkıyor dedim. Haklı da diyorum yani. Haksız diyorsam yani kör müyüm? <laughs> Şaka yapıyorum tabii ki. Gerçekten de haklı diyorum bu arada. Çünkü arkadaşlar yani e, adamlar nasıl böyle bir şey duyabilir?
Artık savunmak istiyorum.
Belki büyüyünce öyle duyabilirsin. Yani bu da imkansız gibi bir şey ya. Ben çaldım bu arada o kili. Şimdi orada.
Öyle bir şey olmaz.
Abi bir dakika.
Aa!
Hadi hadi.
Kendi savaşalım. Bunları kralı da Abi vallahi bunları kralı değil.
Kardeşim kardeşim kardeşim.
Peki. Bunları öldürmemiz lazım. Pembeler. Pembeler nerede? Pembeler kaçıyor.
Evet arkadaşlar şunu yine çok odaklanamadım videoya.
Quest yapalım.
O yüzden üzgün değilim aslında. Ben açık sözlü bir tane YouTuber'ımdır. Evet bu hesabı da aldım arkadaşlar. Yani ben açık sözlü bir tane YouTuber'ımdır.
Kafayı ters
Ötekiler gibi yok paramı söyleyemem, yok bunu yapamam, yapamam demiyorum ben.
Aynen.
Söylerim yani. Hatta para kazansam da söylerim yani, para kazanıyorum. Yok şu kadar yok şu kadar diye. Hani ben şu anda hiç <clears throat> yani hiç para kazanmıyorum.
Bunlar öldü galiba.
Zaten kazandığımı da düşünmüyorsunuz zaten. Yani iki bin abone de falan çıkıyormuş o katılı.
Ama bunu hesap atıyoruz.
Şimdi ben nah olurum o aboneye gerçekten de.
Aa, havalı havalı.
Şaka yapmıyorum. Ama açamadım.
Kopyalayamıyoruz galiba. Bodrum kırıldı.
Hoppa.
Başarı kazandı.
Tamam arkadaşlar.
Bay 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 bay.
Ee, işte <laughs> bu arada alamadım, nasıl oluyor?
Bay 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 bay. Görüşmek üzere.
Yani nasıl oldu demiyorum.
Arkadaşlar chat bir Türkçe söz yapabilir miyim oradan?
Arkadaşlar bu videodan bu kadar değil.
Vallahi ya. Ağzımı
Ee, sonlara doğru gösteririm. Zaten hiç kesme falan da olmayacak.
Abi sen, sen amacın ne abi?
Görürsünüz arkadaşlar. Yani videoyu odaklı yani bana inanmayanlar zaten yani burada gerçek izleyicim var mı onu bile bilmiyorum ama işte işte bana inananlar yani, yani bana inanmayanlar
Amacın E sen demedin mi bana kalkarsan falan diye? Hayda. Yeşil gibi ne oluyor? Bir Yürü kalk gidiyoruz. Eğer kalkışa geçtik diyorsun.
bana inanmayanları gösteririm.
Ama Hayda.
Arkadaşlar şimdi ben göstereyim.
Roket, rampa, hayırdır sen?
Arkadaşlar bakın gördüğünüz üzere hiçbir şey de yok.
Tamamdır abi ben çekimlerden ışınlanıyorum.
Zaten anlamışsınızdır.
İyi zaman.
Hacken bu kadar da kötü oyun.
Aa.
Armor H U D'ı bile açmadım arkadaşlar.
Ben de değilim.
Şurada not demiş falan yazanlara hiç açmadım bile. <clears throat> P P barı da açmadım.
Patron yok.
Yani minimap'i de kapattım arkadaşlar.
Abi.
Yani görürdü. Zaten bu arada bayağı F P S düşürüyormuş bu map'i.
Bu ne? Oha!
Evet arkadaşlar. Yani bu minimap'i zaten ben kullanmayı bilmiyorum yani. Ben minimap kullanmayı bilmiyorum. Yani kullanmıyorum. İstemiyorum. Kocaman zaten diyecekler olacak tabii, yorum atmayacaklar. Minimap'te küçültebiliyorsun diye. Biliyorum onu arkadaşlar. O kadar da salak değilim yani.
Galiba bize çok hızlı gidiyor.
Şu en büyüğü.
Evet abi.
Gördüğünüz üzere bu en küçüğü nasıl oluyor hiç bakmadık.
Arkadaşlar ben Büyük Mert otuz iki on beş bugün fark edilen fark edilenlerle beraber son derece normal bir Bedwars oynuyoruz.
En küçüğü hiç gözükmüyor.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı Chat,
Evet bu kadar da küçük oluyor arkadaşlar. En iyisi arkadaşlar yüz arkadaşlar.
Evet.
Size söyleyeyim arkadaşlar.
Her zaman
Ee, bu videoluk bu kadardı. Beğenmeyi, like unutmayın. Hoşçakalın.
Aa, ya yeter artık.
Bye bye.